Sevgili arkadaşlar, bağımıza hoş geldiniz. Artık bağımızı ekelim dedik. Vakit geçiyor. Geç bile kaldık. Ama geç olsun güç olmasın dedik. Bugün biraz domates, biber, patlıcan, salatalık ekimi yaptık. İnşallah ilerleyen günlerde de yapmaya devam edeceğiz. Tamamen buradan organik ürünler almak için bu bahçemizi oluşturduk. İnşallah süreç istediğimiz gibi gider de mevsim sonunda burası tam olmadı. Bunu birazdan yapacağım. İstediğimiz gibi organik sebzemizi yeriz diyorum. Şöyle biraz gezdireyim. Burada domateslerimiz mevcut. Şöyle bir görebilirsiniz. Domates, biber, patlıcan var. Şöyle biraz gezdireyim sizi. Burada çeri domatesi ve normal oturak domatesimiz mevcut. Şurada patlıcanlarımız bulunmakta. Burada salatalıklarımız mevcut yine. Tabi bunların devamı gelecek. Şöyle ilerliyoruz. Yerimiz bayağı geniş. Burada yine farklı bir cins domatesimiz var. Bunlar domateslerimiz. Burada yine biberlerimiz mevcut. Birazdan bunlara bir can suyu vereceğiz inşallah. Ardından da iftar saati yaklaşıyor. Bizde durmak yok. Sürekli aktivite var. Oruçlu olsak bu bizim için bir engel değil. Şöyle bir videomuzu duraklatalım. Evet arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Buradan da inşallah arılığımıza gideceğiz. Orada biraz işlerimiz var. Arılarımızda ziyaret ettikten sonra iftar saatini evde olmaya çalışacağız. İnşallah pidemizi de alırsak oradan iftarımızı da yaparız. Bugün de hakkıyla günümüzü, orucumuzu tutmuş oluruz. İnşallah Allah kabul eder. Kalın sağlıcakla. Bizi izlemeye devam ediyoruz. Bu arada oruç içi boşluğu olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.